Herkese selam. yirmi yedi Nisan iki bin yirmi bir sabahın ilk ışıkları. Akrep burcunda gerçekleşecek bir dolunay. İçimizi mi ısıtacak? Onda hiç şüphe yok. İklim değişecek. Hayatımız biraz daha hareketlenecek. Dışa dönük hareketlerimiz üstümüzdeki o yorgunluğu, öfkeyi atmamıza yardımcı olacak. Ama dünya ısınacak. Özellikle de dünyada aklınıza gelebilecek bütün boğazlar masaya yatırılacak. Tabii ki anlaşmalarda. Bu dolunay bizi yakından ilgilendiriyor. Biliyorsunuz Türkiye'nin burcu Akrep. Türkiye'nin beş derece ile Akrep burcu olması yedi derece ile gerçekleşecek Akrep dolunayı farkındaysanız çok yakınlarında etkili. Bu yakınlarında etkili olacak dolunay hepimizi tek yürek yapabilir. Bakış açılarımızı çok farklı noktalarda olsa da bir yerlerde aynı şeyleri söylemek zorunda kalabiliriz. Dış politikaya çok fazlasıyla kafa yorarken denizlerimizi, üç tarafı denizlerle e, dolu olan ülkemizi özellikle bol bol bu dolunayla birlikte konuşabiliriz. Bu dolunay dünyanın daha hızlı dönmesini, insanlığın bu Covid döngüsüyle nasıl baş ettiğini, yeni çıkacak aşıları, bilim adamlarının bol bol söylemlerini duyacağız. İşin açıkçası ışığa yirmi yedi Nisan'la birlikte dünya kavuşurken biz farklı bir gündeme doğru evrileceğiz. Ekonomiyi, parayı daha fazla konuşacağız. Buradan merak edenlere söylemek isterim, altını daha çok konuşacağız. Peki bu dolunay burçları nasıl etkileyecek? Koçları cesaret verecek. Özellikle de yarım kalan ilişkilerini masaya yatıracak. Sevgili koçlar, yıllardır anlatırım, cesaretiniz belli. Ama başkalarının hakkında bazen o kadar keskin konuşuyorsunuz ki yolda sizi en çok bunlar yoruyor. Bu dolunayda fikirlerinizi isterseniz biraz daha kendinize saklayın. Çünkü başınızı ağrıtabilir başkalarına hakkında yapacağınız yorumlar. Geldik boğa burçlarına. Güneş zaten boğada olacak. Uranüs boğada, Venüs boğada, Merkür boğada. Boğada herkes. E, o zaman boğa burçları hayati kararlar mı alıyor? E öyle. Şimdi burada YouTube olunca daha rahat anlatılıyor. Kalemi ya kıracaksınız ya da yaralarınızı sarıp yürüyüp gideceksiniz. Bu lafları bilirsiniz. Ben size iki bin on dokuz Mayıs'ta da söylemiştim. İnsan yazdığını unutmazmış sevgili boğalar. Ben sizin hakkınızda çok yazdım, çizdim. Şimdi yine aynı döngüden geçiyorsunuz. Yönetici gezegeninizin de burcunuzda, yani bu dolunayın içinde rol aldığını düşünürsek bu dolunay sizi yakından ilgilendiriyor. Öfkeyle kalkıp zararla oturmayın. Dolunayların içi doludur. Hele de bu akrep dolunayı hepimizin içini doldurabilir. Ama bugüne kadar dertlerle dolu olan konuları da geride de bıraktırabilir. Eğer maddi konularla ilgili kararlarınız varsa, ortağınız varsa ya da evliliğinizle ilgili bir probleminiz varsa boğa burçları dikkatli olun, gözlemci olun derim. Ama kalemi kırdıracağıyla ilgili artık ya yedisi ya onu ya on beşi Mayıs'a doğru evrilirken farklı kararlar alacağınızı bu videoda hazır fırsat bulmuşken söyleyeyim. İkizler Burcu.
Dolunay içinizi dolduracak mı? Hayır, sizi harekete geçirecek. Zaten biz sizi bol bol Mayıs ayında konuşacağız. Özellikle kitabımda bol bol anlatmıştım ama bu dolunayla birlikte çevreniz, aile, maddi konular, size yüklenen sorumluluklar, özellikle ertelediğiniz planlar, gidemediğiniz seyahatler ve e, durdurduğunuz iş değişiklikleri. Bunların hepsini de sizi harekete geçirecek. Yani bu dolunay size hareket diyor. Yengeçler, duygusallar mı? Kırılganlar. Elleri ayaklarına dolanıyor gönüllerinde biri varsa ve gönüllerindeki işleri çözemiyorlarsa. Yengeçler çok amarattır. Öncelikle bu bilgiyi vermek isterim ama bu dolunay su burcunda gerçekleşeceğine göre ve gezegenlerin de çoğu da toprak burcunda olacağına göre yengeç burçları özellikle son yıllardaki ilişkileriyle ilgili karşı tarafa bir şey yaptıramamanın öfkesini ya da tepkisini ortaya koyacaklar. Eğer bir ortaklı işte çalışıyorsanız ya da yöneticinizle bugünlerde ister istemez bir takım sürtüşmeleriniz varsa gelin birazcık geri çekilin. Çünkü biliyorsunuz ki bir şey söylüyorsunuz ve onu yapıyorsunuz ve bir anda e, silip atıyorsunuz. Bu huyunuz bugünlerde devreye tekrar girebilir. E, girmesin, gerek yok. Geldik aslan burçlarına. Dolunay aslan burçlarına ne yapacak? Gökyüzünde bu kadar toprak varken ateşin hiç olmadığı, yani ateş burcunun hiçbir gezegenin rol almadığını düşünürsek bu dolunayda sevgili aslanlar ne yapacak? Kararsızlıkları, geçmişi, bitirdikleri ilişkileri, acabaları ya da başkalarının dolduruşuna çabuk mu geldiğini düşünecek. Yani işin açıkçası son altı aydır aldığı kararları ben başkası yüzünden mi aldım, keşke mi ama mı gibi fikir ayrılıklarına ikileme düşebilirler. Aman ikileme düşmeyin. iki bin yirmi üç sekiz Mart'a kadar unutmayın. Dönüşüm sizde. Dönüşüm deyince aklınıza sadece meslek, şehir, ev gelmesin. Hayata bakış açınız, kişiliğiniz, tepkileriniz, anlayışınız bile gelebilir sevgili aslanlar. Başaklar, dolunay içinizi gerçekten doldurmuş. Sıkılmışsınız, yorulmuşsunuz. Ben öyle anladım. Bu videoda da böyle anlatıyorum. Dolayısıyla sevgili Başak Burçları, Mayıs ayında zaten Jüpiter size fırsatları veya bir takım rahatlıkları, konforu getirecek. İyi ki dedirtecek. Ama Başaklar birazcık bu aralar bu dolunayla birlikte özellikle gökyüzünün toprağa da teslim olduğunu düşünürsek birazcık içleri e, sıkıntılı ve en önemlisi ise aile, kardeş, ilişkiler ve işiyle ilgili maddi ödemeler, sorumluluklar her iki taraftan onu çekiştiriyor olabilir. Bu dolunay kariyerinizle, parayla ilgili size hız verirken söylemek istemediğiniz şeyleri bir anda söyleyebilirsiniz. İdare ederken yıkan olmayın sevgili Başaklar, bilginiz olsun. Ve teraziler. Aile, aile büyükleri, ebeveynler, gençler, çocuklar kendini bir şekilde bir yere konumlandırmaya çalışıyor. Belki de iki bin yirmi bir yılında arafta kalan, arada kalan, bir şeyleri değiştirmek isteyip de değiştiremeyen, emin olamayan yegane burç terazi bu dolunayda da harekete geçmek zorunda kalacak. Çünkü yönetici gezegeniniz biliyorsunuz ki sevgili teraziler Venüs bu dolunayda bayağı Merkür'le kavuşarak sizin kafanıza farklı fikirleri, farklı yol ayrımlarını sokacak. Dostunuzu, düşmanınızı tekrar tanıyacaksınız sevgili teraziler, bilginiz olsun. Şimdi bu videoyu izledikten sonra ne alaka diyeceksiniz ama bu yirmi gün içinde ilginç şeyler yaşayacak ve oralarda tekrar ediyorum, bir anda keskin kararlar almamanızı. Dolunayın zaten her dolunay gibi bir, bu dolunayın da bir fıtratı var ve biraz ani kararlar aldırma, keskin konuşmalar yaptırmaya yönelik ve kesip atmaya yönelik. Ve teraziler sosyal medyaları başına biraz ağrıtabilir. Burada dikkatli olmalarını tavsiye ederim. Geldim akrep burçlarına. Ev sahibi sizsiniz. Dolunayı misafir ediyorsunuz. Kolay değil. Heybetli bir dolunay var. iki bin yirmiyi başlatıyor. Elinde bir bayrak. İçi de Akdeniz rengiyle dolu. Siz önden koşuyorsunuz. Herkes arkanızdan. Yani sizin kafaya varacağız. Sevgili akrepler. Keskin sirke küpüne zarar ama sizin bugüne kadar son iki buçuk yıldır aldığınız sorumluluklar gerçekten sizi Fizan'a kadar götürdü. Yoruldunuz mu? Net. Tepkiniz keskin mi? O da net. Ama işin açıkçası kimse size kırılıp gücenmeyecek. Ben o kadar tepki vereceğim de nasıl gücenmeyecekler diyecek olursanız sorumluluklarınızın altında ezildiğinizi çevrenizde görecek. Özellikle bu döngüde sevgili akrepler sağlıkla ilgili, vücutlarıyla ilgili ihmal ettiği konulara daha çok mercek altına almalı, çok daha dikkat etmeleri gerekiyor. Eğer ailedeki bir takım eril enerji, yani erkeklerle ilgili bir takım sorunlar varsa bunlar da bugünlerde, özellikle bugünlerde çözülmeye yavaş yavaş yüz tutacak. Geldik yaylara. Ateş. Ateş yoktu bu dolunayda. Ateşi kullanmıyor bu dolunay. Hiçbir element ateşte saf tutmuyor. Dolayısıyla, pardon, hiçbir gezegen ateşte saf tutmuyor. Dolayısıyla bu elementi kullanmayan dolunaya ne diyoruz? Yaylarda tıpkı aslanlar gibi acaba ben yanlış mı yaptım konularına tekrar onlar da vakıf olabilir. Alım satım işleriyle uğraşan bir yay burcuysanız ya da ticaretle ilgiliyseniz ya da işiniz gerçekten buysa ya da pazarlama bölümündeyseniz ya da ciddi finansal bölümlerin sorumluluğunu alıyorsanız buralarda e, dolunay dikkat dağınıklığınızı artırabilir. İmzaladığınız kağıda attığınız maile yazışmalarınıza dikkat edin. Çünkü hemen arkasındaki üç gün başınızı artacak ya da uğraşmanız gerekecek, e, mesai yapmanız gerektirecek konuların içine sizi atabilir sevgili yaylar, bilginiz olsun. Ve oğlaklar ve toprak. O toprak burçlarını bolca konuşmuştum hatırlarsanız ve kendim de başlarken iki bin on yedi Aralık'ta dedim ki bin elli gün boyunca oğlakları konuşacağım. O bin elli gün iki bin yirmi birin aralığında bitti. Şimdi oğlaklara da bol bol geçmiş olsun diyorum ama geçti mi geçmedi mi bunu zamanla yavaş yavaş içlerine sindirecekler. Ve aslında en önemlisi burada çok değiştiler. Yani geri dönüp bu bin elli güne baktığınızda sevgili oğlaklar çok değiştiğinizi, kafa yapınızın değiştiğini, alışkanlıklarınızın değiştiğini, eskisi kadar çok büyük tepkiler vermediğinizi, esnediğinizi, rahatladığınızı, İşin açıkçası daha rahat konuşmak gerekirse umursamadığınızı net ortaya koyacaksınız. Ama bu dolunayla birlikte uzun zamandır iş yeri kapalı olan, iş yapmak isteyen, işini erteleyen, işiyle ilgili konuları olan bir Oğlak burcuysanız dolunay önünüzü açacak. Farklı fırsatlar da çıkacak ve farklı e, borçlar ya da krediler gibi konulara da bu döngüde başvuracaksınız. Ve kovalar, kova çağı ama bugünün değil sadece konusu. Çağ kelimesi seksen yılı baz alıyorsa önümüzdeki yirmi bir yıl biz kovaları anlatmakla bitiremeyiz. Ben her videomda özellikle kova burcu bölümüne geldiğimde hangi astrolojik teknik transiti anlatıyorsam olayım, geliyorum kovalara diyorum ki hayatınızın en önemli yıllarından geçiyorsunuz. Farkında mısınız? Bunu söylemeden bir süre daha vazgeçmeyeceğim. Yani bol bol söyleyeceğim. Bu dolunayda da söylemek istiyorum. Ve bu dolunay e, en önemlisi hava burcunun basık olduğunu, yani dolunaydaki bu hava elementi basık olduğuna göre kovalarda bugünlerde kendini köşeye sıkışmış hissediyor olabilir. Eğer ay burcunuz kovaysa ya da dolunay fazında dünyaya geldiyseniz önünüzde bir takım kararlar almanız gerekecek. Örneğin uzun yıllardır çalıştığınız yöneticiniz, iş yeriniz, iş yapınız, sektörünüz farklı bir yöne doğru, bu yeni dünya düzeninde farklı bir yöne doğru evrildiğini göreceksiniz. Bu da demektir ki sevgili kovalar, dolunayda önünüze bir takım bilgiler gelirse, kafanızda bir takım bir şeyler oluşursa, farklı bir yelpazeden hayata bakarsanız bunları bir yere not alın. Çünkü önümüzdeki yıllar sizin hayatınızı da şekillendirecek konular bunlar. Bunları görmeye çalışın. Eski dostluklarınız, eski ilişkilerinizle konuşacaksınız. Eğer farklı kreatif işler yapıyorsanız, yani işte sosyal medya veya bunun benzeri ya da medya gibi işlerle uğraşıyorsanız buralardaki değişimleri ayak uydurmak için e, bayağı çaba sarf edeceksiniz. Eğitimini ertelemiş bir takım eğitimler almak istiyorsanız sevgili kovalar, bunun için on iki Mayıs'ı beklemenizi tavsiye ederim. Bu dolunay unutmayın, sizin bir şekilde her ne kadar bastırıyor olsa da önünüze fikirler ve farklı konuşmalar getirecek. Buradan ilham almanızı sıkıca tavsiye ettim. Ve balık burçları. Balık burçları bugünlerde konuşulmak zorunda. Malum dolunay zaten su burcunda gerçekleşecek ve en önemlisi ise dolunayın arkasındaki en baskın majör gezegenlerin pozisyonu toprakta olacak. Bu da demektir ki balık burçlarında keskin kararlar alacak. Önde gelen tüm balık burçları konuşulacak, ilişkileri konuşulacak. Arafta, yani duygusal anlamda ilişkisiyle ilgili, evliliğiyle ilgili, birlikteliğiyle ilgili sorguları varsa alınganlığınız bu döngüde daha da artacak. Dolunay içinizi şişirmesin, içinizi şişirmesine izin vermeyin. Özellikle de iki bin altıdan bu yana gelen ilişkinizi, iki bin on bir yıldan sonra yaptığınız evliliğiniz varsa sevgili balıklar, buralarda biraz daha eşinizle, ilişkinizle, eşinizin ailesiyle ilgilenmeniz gerekebilir. Yapacak bir şey yok. Enteresan zaman diliminden geçiyoruz. Hepimiz taşın altına elimizi sokacağız. Bu dolunayda bize sanırım biraz bunu hatırlatacak. Ama iklimin, havanın en önemlisi ise Bu üstümüzdeki baskının e, alıp götürecek bir dolunay. Bilginiz olsun.